Evet, merhaba arkadaşlar, ben FactionGamer Türkiye'den Can ve işte bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, biz serverdayız gördüğünüz gibi. Ee, filan falan filan falan filan falan falan. Ee, işte öyle. Kimse yok yanımda, ben de öyle tek başıma takılayım dedim. Video çekeceğim ve video çekmek istiyordum yani. Ee, Fraps aldım gördüğünüz gibi. Ee, çekmek istiyordum ama işte kimse yoktu. O yüzden çekemiyordum. Ee, serverdayım. Hangi server olduğunu bilmiyorum. İşte öyle. Bu serverda takılırım kısa bir süre. Uzun bir süre belki. Evet, evet, skin de değiştireyim, şöyle göstereyim. Önder'in videosunda görmüşsünüzdür belki bu skin'i heykel yapma videosunda. Ama bayağı küfürlüydü. İnşallah Önder orayı sansürlemiştir. Mesela nereye gidelim? Biz bir şeye gidelim. Arsalara bir bakalım. Var arsalar. Lapis'te falan para kasacağız işte. Yapacak bir şey yok bu serverlarda. Para kasıp ev falan inşa etmemiz lazım. Arsaları merak ettim, bir bakayım. Ee, P altı yazıp bir arsa alalım. Auto. Ha, plot mu? Plot mu? P otomatik. Evet, sesim az gelebilir. Kusura bakmayın. Ha, sahip değilsin. Hı, tamam. Hemen Warp Lapis'e gidelim. Sesim e, az gelebilir. Kusura bakmayın. Mikrofonumda biraz sıkıntı var. Hatta hiç gelmeyebilir. İşte kusura bakmayın o yüzden. Mikrofonum biraz sıkıntılı. Ee, uzaktan da gözükmüyor ki. Ha, Diamond ne kadarmış? iki bin. Ha, tamam. Şuna. Gece görüş iksiri mi? Ha, bana niye gelmedi? Bana verme. Ha, ha. Geldi. Buna, bu da gece görüş. Bunu da atalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Dediğim gibi sesim az gelebilir. Biraz bağırmam lazım. Ama bağırmayı çok seven biri değilim. Ee, şimdi yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapalım. İşte dediğim gibi işte Fraps aldım. Kayıt falan yapıyoruz. İşte on bir dakika falan olur artık videolarımız. Çünkü Fraps zaten sağ olsun bize bayağı giriyor. Biraz da lag var sanırım. Ee, e, bir dakika, bir Skype'ten bir şey yazdı herhalde. Aynen. Evet. Arkadaşım şey yapmış. Şu videoya bakayım. Aynen. Şu an kayıttaymış. Ee, evet, şunları da şey yapayım. Toplayayım. Ne bir şey yazdı ya.
Ee, tamam. Siz zaten Skype'ı görmezsiniz buradan. <laughs> Fraps'ın özelliği o da. Kayıtlı olduğu program harici hiçbir programı göstermiyor. Güzel. Hypercam'da öyle sıkıntılarımız vardı. Bütün Windows'u çekiyordu falan. Sıkıntılıydı Hyper, Hyper, Hypercam. Konuşamıyorum abi. Ne oldu bugün bana ya? Allah Allah. Neyse. Elmas kazma alayım. Ha, para yetmiyor. Bir dakika, ne kadar? yirmi bin mi? iki bin. Bende ne kadar var? Ha, bin. Tamam. Neden yetmediğini anladım. Arkadaşlar bize bana yeni oyunlar söyleyin ya. Minecraft'tan sıkıldım. Yeni oyunlar verin. O oyunları da oynayalım. O oyunların da videosunu çekelim. Tanıtımını yapalım. S four League olabilir. E, LoL olabilir. League of Legends. İşte e, First Story olabilir. Metin iki olabilir. Ne haber Emre? Emre dayı. Şimdi satayım. Aynen. Usta. Ne haber lan? Çıtak çıtak çıtak. Of, adamın kazmaya bak. Lag mı var ya? Of, adam öküz gibi kazdı. Eyvallah, thank you. Teşekkür ederim. <laughs> Bas. Düştük. Sürekli şey Skype'e bakmayayım diyorum ama gelen geçen yazıyor. Yazı yazıyor işte. Bakayım dur. Ee, tamam demiş. Tamam, neyse, önemli değil. Ee, ne yapıyorsun abi? Ben toplayayım, sen kaz, ben toplayayım. Oh, ah, düştük. Teşekkür ederim Emre. La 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 la. Toplayalım bunları da. Teşekkürler. Thank you. Thank you. Of, envanterin yarısından çoğu doldu. La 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 la. Of, dur dur dur.
Bir tanesini bile ziyan etmeyeceğim. Hepsini toplayacağım. Oh, ne oldu lan? Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz önce şey oldu. Az kayıt mı durdu? Yok, kayıt hala devam ediyor. Ee, Fraps tam çözmüş durumda da değilim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yani tam bilmiyorum bu Fraps'ı. Onu da kazıyor oradan, ben de topluyorum. Yeter bu kadar. Envanter doldu. Aynen, envanterimizi doldurmuş arkadaş. Ve çıkacak yerde bırakmamış. Hmm, planını anladım. Çıkacak yer bırakmamaktı. Senin planın bize. Hoppa. La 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 la. Ee, server'ın I P'sini veririm herhalde altta. Adı da P A C Craft. Bana da Önder verdi bu server'ı. Önder söyledi. dört bin dört bin dört bin. Ye ye ye. Kim yazdı ya yine? Yazma yazma. Diamond pickaxe alayım bunu. Aynen. Şimdi var parçaları bir çıkalım arsalar. Hadi Fraps. Haydi Fraps. Yok. F ikiye basmayın. Yanlışlıkla F ikiye basarsam falan video duruyor. Arkadaşlar kusura bakmayın o yüzden. Yanlışlıkla F ikiye basabilirim. Herhalde e, Önder'le çektiğiniz videoda ben o videoyu yüklemeyeceğim çünkü e, ben yüklemeyeceğim. Önder yüklerse yüklesin. Ben yüklemeyeceğim. Çünkü hem küfürlü hem de şey oldu. E, ben yanlışlıkla videoyu kesmişim bir yerde. Bu arsa artık senin, kullan. Hey. on bin liramız da var. Hmm. Hmm. Ne yapabiliriz? Warp orman, yok, Warp markete gidelim biraz. Şuraya bir şeyler inşa edelim arkadaşlar. Ya e, ben yeni mikrofon alacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Bir de premium hesap alacağım artık. kırk lira da olsa, ne kadar olursa olsun şu karne hediyesi olarak ver, e, artık bir şey almayı para verirlerse onunla. Para verin para, biz fakirik. Öğrenciyiz abi, paramız da yok. E şimdi enchantment table'la bookshelf alsam kendi enchant'ımı kendim basarım ben. Değil mi? Yalan mı? Basarım abi. beş bine bundan alayım.
Ee, aldım mı? Alamadım. Enchantment tab. Aa, almışım. Ee, bir iki bine de şunu bir yirmi tane falan da alayım bundan. Hadi olmadı otuz tane alayım. Warp arsaya gidelim. Ya da P ev yazınca direkt gitmesi lazım aslında. Aynen, P ev yazınca direkt geliyor zaten buraya. Şunu bir ortaya koyalım. Şimdi şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Bundan böyle güç alması lazım bunun. Aynen. Kaç level? otuz. Tamam. Şimdi bunu birazcık daha şöyle şey yapsak. Şöyle. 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 Ee, şöyle. Şöyle şöyle. Bunu da şuraya koyayım. Aynen böyle güzel oldu. <laughs> Boşuna kitaplık kullandık ama olsun. İyi. Evet arkadaşlar, şunu da yaptık. Şimdi birazcık daha level kasalım. Warp lapis. Arkadaşlar warp lapisimize de geçelim. Buradan biraz lapis lazuli toplayalım. Şimdi benim sesim hala az geliyor olabilir. Hiç kusura bakmayın yani, özür diliyorum. Ben video devam ediyor. Şu an kayıttayım mıyız? Aynen, kayıttayız şu an. Evet, şuradan biraz daha kazalım. Bu mu demiş bana ne? Yasin. Hadi otuz level. Hadi be, kaz al. Kaz yeter. Sıkıldım. Hadi enchant basmak istiyorum.